Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, A V M'deyiz. Uzun zamandır gelemiyorduk ama şimdi bütün önlemlerimizi alarak geldik. Çok mutluyum. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü telefonum bozuktu ama şimdi yeni telefon aldık ve şimdi videolar gelecek. Şimdi A V M'deyiz e, ve gezeceğiz falan. Çok heyecanlıyım. Ve harçlıklarımı da harcayacağım bu arada bu videoda. Öyle yani. Evet arkadaşlar, şimdi Mango'dayız. Şöyle sizlere birazcık göstereceğim Mango'yu. Ee, şöyle burası Mango. Öyle. Ay şuna bayıldım. Ama fiyatı üç yüz lira. Gerçekten çok pahalı. Öyle. Vallahi bunlar arkadaşlar çok güzel. Mango'dayız. Öyle. Gidiyoruz yani. Vallahi şunlar da aşık oldum. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, Mango'dan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda H M'deyiz. Şöyle birazcık size etrafı göstereyim. Şöyle. Bunlar kırk lira. Bu güzelmiş. Şöyle. Şimdi ben alışveriş yapacağım. Birazcık. İşte böyle arkadaşlar. H M'den sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar bazı mağazalar kapalı. Hala altında geziyoruz. Donlarım benim. Arkadaşlar fazla A V M'de çekemedim çünkü bazı mağazalar kapalıydı, bazıları açıktı, fazla gösteremedik. Ben de üzüldüm ama inşallah diğer sefere bol bol gezeceğim. Şimdi arabaya e, arabaya gidiyoruz. Birkaç bir şey aldık. Aldıklarımı da evde gösteririm. Yani öyle yani. O zaman da görüşürüz. Evet, şu an arabadayız ve eve doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda eve geldik ve Mango'dan e, indirimli şeyler aldık. Dediğim gibi bazı mağazalar kapalıydı ve çok sinir oldum. Evet, şimdi sizlere Mango'dan aldıklarımı göstereceğim. Şöyle bir pantolon. Şöyle pantolon iki yüz otuz T L'den yüz liraya düşmüş. Ama çok şey, çok indirimli. Evet, böyle.
Bu da çok güzel.
yüz on liradan.
yüz
yüz on
liradan.
liradan.
yüz
yüz
on.
on.
yüz
yüz liradan yüz T L'ye düşmüş. Hepsi
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.